Neden uyandırmadın?
Kıyamadım. En son ne zaman böyle uyudu hatırlamıyorum.
Çok seviyorsun onu değil mi?
E kardeş bu sevilmez mi? Hele böylesi.
Hadi yatır da üstünü örtelim.
Aldım. Gel canım. Gel. Neslihan. Teşekkür ederim. Yani bu birlikte yaşama meselesi nereden çıktı bilmiyorum ama bana çok iyi geldi.
Önemli değil. Ben de yalnızlıktan sıkılmıştım zaten.
Aslında istesen yalnız kalmazsın ama.
Ne demek o?
Yani ne bileyim. Çok güzel bir kadınsın sonuçta. Hayatında biri...
Benim çok uykum geldi Altay Yalçındağ. Herkes senin gibi makine değil. İyi geceler.
Sana da birbirine çarpan duyguların sesi geldi mi?
Yo. Neslihan Selen'in üstüne bir şeyler getireceğini söyledi sadece, onu duydum. Başka bir şey mi söyledi?
Yani Uzay, inanamıyorum sana. Hani nasıl bu kadar kör olabiliyorsun ki duygular konusunda? Ay bir de bizim çocuğumuz falan olacak ileride seninle.
Blanca. Kısa Blanca.
Selen.
Ne diyor?
Selen. Selen.
Kısa Blanca. Kısa Blanca.
Selen.
Kısa Blanca benim.
Selen. Kabus görüyordun, uyandırayım dedim canım benim. Hadi yat. Yat, geçti. Geçti, hiçbir şey yok. Buradayım ben. Yat, tamam.
İşkence anını mı gördün? Tamam, tamam. Geçti. Hadi uyu sen, uyu. Uyu hadi. Tamam, ben buradayım artık. Sakin ol.
Selen'in ne mırıldandığını duyabildiniz mi?
Sesi iyileştirip tekrar deneyeceğim başkanım.
Selen iyi değil. Şimdiye kadar çoktan toparlamış olması gerekiyordu.
Belki de şüphelerinizde haklısınız başkanım. Bir şeyler oldu ve biz fark etmedik.
Bu sadece bir hainlik meselesi değil. Altay'ın yaşayacağı yıkımı düşünmek bile istemiyorum.
Haklısınız. Altay kardeşini çok seviyor.
Ülkesini de çok seviyor. Kardeşinin yaptığı şey bu yüzden asla affetmez.
Umarım biz yanılırız.
Sanmıyorum Nazlı. Hiç sanmıyorum.